Neye güveniyorsun kız sen? Ha? Melike sana dokunmayacak mı zannediyorsun?
Ben hiç kimseye güvenmiyorum. Tamam mı? Ben sizin sayenizde kendi babama bile güvenmiyorum.
Kız bana bak. Bana bak. Sen bize sırtını dönemezsin. Sen bana sırtını dönemezsin. Çünkü seni ben doğurdum. Ben! Babanı kurtaracaksın.
Bıktım be sizden! Bıktım! Ya ben kaçmaya çalıştıkça siz beni o hortumunuzun içine çekip duruyorsunuz ya! Tiksiniyorum sizden. Anlıyor musun? Tiksiniyorum!
Bak bu acıyı iyi hatırla Hazal. Niye biliyor musun? Senin cehenneminin başlangıcı bu acı. Bu en küçüğü. Aptal.
Yalan yeni bölümüyle cumartesi akşamı Kanal D'de.
Müdürüm, ihbar var.
Olay ne peki?
İstemiyoruz.
Konu ciddi Mesut. İş sende, tamam mı?
Dava reddedildi. Katilsin sen. Hesap vereceksin. Dur, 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 dur.
Selim Turan, birçok yerde şantiyesi var.
Ve şimdi orada insanlar ölüyor.
Yetkisiz kelepçeleyip götürdüğün adam şu an nerede?
Gideceği yere kadar bıraktım.
Benimle çalışırken başına buyruk takılamaz.
Çalışmayalım o zaman.
Zaman ver. Hem kendine hem Candan'a.
Emin misin doğru duyduğuna?
%100 eminim.
Kendini temize çekmek istiyorsan bu son şansın. Hangisi Zeki?
Korkarım yolun sonu baba. Mesut'la bu iş olmayacak.
Eğer görev sırasında birinin yanında öleceksem o birisi Mesut olsun isterim.
Arka Sokaklar yeni bölümüyle Cuma akşamı Kanal D'de.